Denizli Karahayıt kaplıcalarından, Çavdar Pansiyon'dan herkese selamlar. ANACONDA kanalından herkese selamlar. Bugün Denizli Karahayıt'tayım. Çavdar Pansiyon'da kaplıcaya geldim. Şimdilik üç gün, belki beş altı gün falan kalacağım. Günlüğü bin T L'den pansiyon kiraladım. Annem, ben ve annemin kız arkadaşı geldik. Ve güzel bir kaplıcalarında şifa bulmaya geldik. Şimdi yavaş yavaş pansiyonumuzu tanıtımını yapacağım. İşte Çavdar Pansiyon. Daha önce, yıllar önce gelmiştik. Bu zaten üç kişilik bir oda. Geceli bin T L. Böyle bir tane buzdolabı var. Burada dışarıda da bir tane buzdolabı var. E böyle görüyorsunuz. <clears throat> Kliması var. Ve burası çıkış kapısı. Ee, buradaki de ben. Şimdi bakalım kaplıca suyumuz nasıl. Of, hamam gibi, yemin ediyorum. Yani gerçekten de sıcak, görüyorsunuz. Suyu rengini görüyorsunuz, kıpkırmızı. Çünkü gerçek natürel kaplıca suyu böyle olur. Hatta kokusu da birazcık ağır olur. Tabii şey değil, hani kötü değil. Ama kokusu birazcık tabii ki ağır olur. Görüyorsunuz. Bakın kaplıca suyunu şöyle kullanacaksınız. Ben ona anlatayım. Önce suyu dolduruyorsunuz ya küvete. İki buçuk üç saat bekleyeceksiniz. Zaten bunun sıcağı elli derecenin üstünde. iki üç saatten sonra gireceksiniz. Ama tabii ki e, hani eğer o sıcaklık size ağır geliyorsa soğuk suyla suyu birazcık ılık yapabilirsiniz. Ama tabii ki çok da ılık da yapmamak lazım. Çünkü o böyle kemiklerinize kadar işleyecek. Onu yaptıktan sonra da en fazla yarım saat. Yarım saatten fazlası kalp krizine sebep olur. Hani yok ben dayanırım, ben şu olur, bu olur falan hiç demeyin. Çünkü gerçekten de bu yarım saat. Yarım saatten fazlası zararlı. Sabah yarım saat, akşam yarım saat. Bir hafta kalmanız yeterli. Yani ne diyor? yedi bin T L yapıyor. Ya da beş gün kalsam beş bin T L yapıyor. Bu arada burası Karahayıt bölgesi. Hmm, Karahayıt'ta işte çarşılar var, restoran, kafeler var, nargileciler var.
Şu ileride sağlık ocağı var. Hani tavsiye eder miyim? Normalde herkes yok benim Mersin'de tanı Mersin'de var kaplıca, yok Akdeniz'de vardır. Ama ben size Karahayıt'ı tavsiye ediyorum. Çünkü ben Karahayıt'tan tecrübe edindiğim için. Yani ben biliyorsunuz yani tecrübe edindiğim yerleri överim. Ha, mesela hangi pansiyonda kalalım dersen Çavdar Pansiyon'da ben kaldım. Hani şu anki de burada. Çünkü benim dedem Hollanda'dan emekli olduğu için e, yazları buraya bir aylığına geliyorlardı. Onlar tabii ki farklı yerlerde kaldılar. En son işte burada kaldılar. Ben burayı hatırlıyorum. Tabii ki sahibi değişmiş, sahibi beni tanımıyor da. Ee, işte bazısı var böyle Luna Park'ın karşısındaydı. Hatta orada belediye yüzme havuzu vardı. Oraya falan da gidiyordum. Benim bu dediğim ta iki bin bir iki bin beş yılları. Aynen iki bin bir iki bin beş yılları. Hani ben buraya en son iki bin yedide ya da iki bin sekizde geldim. Sonradan da Hollanda'ya geldim. Bir daha da görmedim. Ama dediğim gibi Denizli Karahayıt. Pamukkale buraya iki buçuk kilometre uzaklıkta. Ee, dediğim gibi işte e, Türkiye'de yaşarken yılda bir kere gelip bir hafta kalıyordum. Dedemler bir ay kalıyordu. İşte benim annem turizmci olduğu için Pamukkale'ye biz turist getiriyorduk. İşte akşam da beni buraya bırakıyordu. Sonradan da annem Kuşadası'na tekrar dönüyordu. Biz Kuşadası'nda yaşıyorduk. Bakın gördüğünüz gibi tekrar görüyor musunuz? Kıpkırmızı su. Ama iyi buhar yani. Bak kapıyı kapatıyorum, balkona çıkıp geliyorum, o buhar daha var yani. Hani kalp hastaları için tavsiye etmem. Burada gene ben hani kalp hastaları için pek tavsiye edim, et, etmem. Çünkü benim zamanımda hep duyuyordum işte birileri geliyor kalp krizi geçirip ölüyor. Ama gerçekten de çok şifalı ve sağlıklı. Ee, benim kaldığım oda geceliği bin T L ama altı yüz elliye falan da var. Tabii onlarda klima yok ve odalar küçük. Bizimkinde üç yatak vardı ve balkonlu balkon. Hani burada lüks pek aramayacaksın. Buraya sağlık için geleceksin. Hani lüks için burayı tavsiye etmem. Oteller var. Hani otellerde de kaplıca var deniyor. Ama tabii o havuzu bir kere dolduruyorlar. Oraya bir sürü insan giriyor. Hani onun ne kadar sağlıklı orası tartışılır. Buraya sadece ben giriyorum. Sonra da işim bitince boşaltıyorum. Tekrar dolduruyorum. Gene akşama kadar gene aynı şeyle yapabilirim yani.
Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Dediğim gibi buranın ismi Çavdar Pansiyon. Karahayıt, Denizli Karahayıt bölgesi. Kırmızı suya yakın. Pamukkale'ye iki buçuk kilometre. <clears throat> Dediğim gibi istediğiniz zaman gelip bu kaplıcalardan yararlanabilirsiniz. Ki ben Denizli'nin kaplıcalarını daha çok tavsiye ederim. Çünkü hani tercüme, tecrübe olduğu için hem akrabalardan, ama mesela bir şeydir işte Ant-, Akdeniz'de var. Şimdi Akdeniz diyeyim de şimdi Antalya var, Alanya var, ondan sonra Mersin falan var. Tabii or- oraları pek bilmiyorum, ben gitmedim. Cennet cehennem falan da varmış. O yüzden ben size burayı tavsiye ederim. Çünkü tecrübem burada olduğu için. Umarım beğenirsiniz. Daha güzel videolar gelecek. Pamukkale videosu gelecek. Ee, bakacağız duruma göre. Kendinize iyi bakın. Güzel günler sizlerle olsun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi günler.